Mehmet Çınar. Merhabalar. Evime hoş geldiniz, sefa getirdiniz canlarım. Bakın oğlum. Kaç gündür çok rahatsız. Hem diş çıkarıyor hem biraz soğuk algınlığı. Makineyi boşaltıyordum. Koşa koşa geldi sesini duyunca. Yaptırmıyor bir de bana. Kendisi makinenin içine girdi. Ay çok yorgunum arkadaşlar. Uykusuzum. Oğlum kaç gündür çok hasta. Geceleri uyutmuyor. Kendisi de çok rahatsız oluyor. Ateşleniyor. Biz anneler öyleyiz. Azıcık bir ateşi çıksın. Bekleriz sabaha kadar. Ateşlendi mi, ateşlenecek mi, bir şey oldu mu, olacak mı? Çınar, tamir mi yapıyorsun bebeğim? Hı? <laughs> O kurban olsunlar sana Allah'ım, Allah'ım. Bakalım bugün Çınar'la nasıl ev temizliği yapacağız? İşte bu şekilde. Evim çok dağıldı. Şimdi onları toplamam lazım. Şöyle yemek de koydum arkadaşlar. Sonra da evimi toplayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi evde kolay ekmek yapımını anlatacağım size. Bir paket yaş maya koydum. iki kilo unum var. Gene her zamanki gibi var. Dur oğlum dur. Sütüm var. Sütümü ılık yaptım ve ılık suyum var. Ben bu tarz hamurlarıma iki yemek kaşığı da sirke koyuyorum. Sirke daha güzel oluyor. Hem daha güzel kabarmasını sağlıyor hem de lezzet veriyor sirke. Size de tavsiye ederim. Bu tarz hamur işlerinize mutlaka sirke kullanın arkadaşlar. Şöyle. Önce sütümü koyuyorum. Sütüm ve suyum da ikisi de ılık arkadaşlar. Hem çabuk mayalanmasını sağlıyor hem de gevrek olmasını sağlıyor. Çınar, yapma oğlum lütfen. Hayır.
Evde ekmek yapmak isteyenler için gerçekten çok pratik bir tarif. Benim bugün oğluşum uyumadığı için tabii birazcık bana zor olacak ama yoğurduktan sonra konuşturmuyor bile. O anlatıyor sanki size. Hayır, elini koyma aşkım. Birkaç günden beri rahatsız. O yüzden de huysuzluk yapıyor sürekli. Ben az önce markete gitmiştim. Gider şu an istiyor. Ben az önce uyutup markete gitmiştim arkadaşlar. Geldiğim zaman ablası var evde bu arada. Geldiğimde ağlamış, kusmuş. Kızım da korkmuş, hemen babaannesini çağırmış. Komşuma haber vermiş sağ olsun, karşı komşuma. Geldiğimde komşum ve kayınvalidem vardı. Onların zaten terliklerini kapıda görünce inanın çok korktum. Kötü bir şey oldu sandım çocuklara. Ama giderken de hep aklımda bir soru işareti vardı. İnşallah Çınar uyanmaz, ağlamaz diye. İnsan her zaman korktuğu başına gelirmiş. Hamurunuz yumuşak olsun arkadaşlar. Kulak memesinden biraz daha yumuşak olsun. Sert hamur yapmayın. Ekmeğiniz güzel olmaz çünkü. Görüyorsunuz, ablası alıyor, o tekrar geliyor. Ablası alıyor, o tekrar geliyor. Bugün kızım da birazcık rahatsız olduğu için okula göndermedim. Dinlensin diye düşündüm.
Allah.
Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Ne kadar çok yorulursa o kadar pürüzsüz ve güzel bir hamur elde etmiş olursunuz. Görüyorsunuz. Gayet yumuşak, kulak memesi kıvamında, ele yapışmayan güzel bir hamur elde ettim. Dediğim gibi bu tarz hamur işlerinde sirke kullanırsanız hamurunuz daha güzel, daha gevrek ve lezzetli oluyor. Hatta çocuklarınız peynir, yumurta tüketmiyorsa peynir, yumurta da koyabilirsiniz. Bu şekilde çocuklar tüketebilir. En azından vitaminlerini almış olurlar. Evet, geldi benimki. Hoş geldin. Kameranın açısını da bozduk. Aşkım dur. Hamurum yoğruldum, bitti. Şimdi sofra bezinin arasına koyup mayalanmaya bırakacağım arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk iki saate yakın mayalandıracağım. Ama eviniz sıcaksa daha erken de mayalanabilir. Evet arkadaşlar, hamurum çok güzel mayasını almış. Şimdi artık ekmeklerimi şekillendirmeye başlayacağım. Çok güzel mayasını almış. Evim sıcak olduğu için arkadaşlar bir buçuk saatte mayalandı. Ama oğlumla ilgilendiğim için yapamadım, anca şimdi yapıyorum. Yaklaşık iki saat kadardır bekliyor hamurum. Elimi hafif yağlıyorum şekillendirmek için. Un kullanmayacağım. Sadece hafif elimi yağlayacağım.
Şu an görüyor musunuz? Şöyle hafif çevireyim. Daha rahat görürsünüz. Şu şekilde küçük ekmekler yapacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Daha büyük yapmak isteyen daha büyük de yapar. Küçük yapmak isteyen küçük sandviç ekmeği de yapabilirsiniz. İşte arkadaşlar. iki kilo undan yaptım. iki kilo undan tam yedi tane çıktı arkadaşlar. İşte bu kadar. Şu şekilde göstereyim. Şimdi yirmi dakika bir tepsi mayasında bırakacağım. yirmi dakika sonra fırına koyacağım. Evet arkadaşlar, tam yirmi dakika tepsi mayasında mayalandı. Görüyorsunuz gayet güzel mayalandı. Üzerine sos hazırladım. Sosun bir yumurta, iki yemek kaşığı yoğurt, az bir şey zeytinyağı koydum. Bu tercih meselesi, ister sürün ister sürmeyin ama bu sosla daha güzel ekmekleriniz kızarıyor. Şimdi sürelim.
Evet arkadaşlar, tam kırk dakika pişti. Ekmeklerim pişti. Şu şekilde. Şu tam bir papatya oldu. Şöyle altını da size göstereyim ama çok sıcak. İşte altı da pişti. Şöyle bırakayım. İşte, İşte arkadaşlar içi de gayet güzel pişmiş. İşte. Gayet kıvamı falan güzel olmuş. Dediğim gibi siz daha küçük yapıp sandviç ekmeği olarak da kullanabilirsiniz. Bir saatinizi ayırıp evde kendi ekmeğinizi kendiniz yapabilirsiniz. İnanılmaz güzel gözüküyor. Evet, gördünüz. Hemen yeniliyor. Alara. Bak bir.
Güzel.
Güzel mi kızım? Dön de yorumlarını yap.
Güzel olmuş.
İyi, afiyet olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Üstünü kapatmıştım biraz dinlensin diye ama çocuklar sıcak sıcak yiyor. Sıcak olduğu için Mehmet Çınar pek yaklaşmıyor ama. <laughs> Ağzı yandı kızım. Of, of Allah'ım of. Oh oh oh. Ablası yapma öyle.
Güzel olmuş mu Mehmet Çınar? Güzel olmuş mu ekmek? Güzel olmuş. Afiyet olsun. Şimdiden yapacak olan arkadaşların ellerine sağlık. Herkese afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden iyi akşamlar.